Bandırma'da doğdum. Çocukluğum orada geçti. İlk ve orta tahsilimi orada bitirdim. Daha sonra dayım Ali Öztaylan, Süheyl Ünver, Profesör Süheyl Ünver Hoca'nın arkadaşıydı. Benim 19-20 yaşlarında onunla bir tanışmamı istedi. Çünkü ben o yaşa kadar resim kabiliyetim oldukça iyiydi. Yani resim konusunda popüler bir talebeydim o orta eğitimimde. Onunla tanışmamı istedi. Ve Süheyl Hoca ile tanıştığımda tabii ki bu minyatür ve geleneksel sanatlarla ilgili olan şeyleri çok beğendim. Ve bu işi yapmaya karar verdim. Fakat hocamız dedi ki, ben bu arada 4 sene 5 sene ara vermiştim okula. Ortaokulu bitirdikten sonra. Sen bunu yapacaksın ama okuman da lazım dedi. Ve ben 20 yaşından sonra liseyi bitirdim ve akabinde üniversiteyi bitirdim. Mimarlık fakültesini. Halen mimarlığı yapıyorum fiili olarak. Ama ağırlıklı olarak da minyatür çalışmalarıma devam ediyorum. 1975 yılından sonra profesyonelce eserler vermeye başladım. Ve birkaç kopyadan sonra Levni'den ve diğer minyatürcülerden kendi kompozisyonlarımı yapmaya başladım. Çünkü şöyle düşündüm, yani eskiyi tamam öğrenene kadar yapmak lazım ama şimdi yeni bir şeyler söylemek lazım. Bilhassa mesleğim itibarıyla mimar olduğum için ve de seyahati, binaları, bu gibi şeyleri sevdiğim için, üstelik bu mimari eserler bir kültürün önemli öğeleri ve bunları resmetmek benim hoşuma gitti. Ağırlıkla İstanbul başta olmak üzere dünya şehirlerini ve önemli yapıların minyatürlerini yapıyorum. Ben bu minyatür konusunda ilk sergimi Topkapı Sarayı'nda açtım. Minyatür seksiyonunda Topkapı Sarayı'nda. O zaman çok ilgi gördü. O da beni teşvik etti tabii. Ondan sonraki sergiler takip etti. Türkiye'de muhtelif sergilerim oldu. Kişisel. Yurt dışında oldu. Mesela Türkiye'de önemli yerlerde sergi açtım. Yurt dışında işte Tokyo, Köln, Amerika, İngiltere, Almanya gibi ülkelerde, Kazakistan gibi ülkelerde sergilerim oldu. İlgi de gördü şu yönden. Çünkü ben sadece eskileri yapmıyorum. O gittiğim şehirleri de yapıyorum. O yüzden insanlara hitap eden bir tarafı var. Ve günümüz yaşanan dünyasını resmediyorum. Tarihi şehirleri değil de bugünkü şehir resmediyorum. Modern yapılarıyla, gökdelenleriyle. O insanlara şaşırtıcı ve cezbedici oluyor aynı zamanda.
Minyatürde yorum var. Yani objeleri önemine göre büyütüp küçültebiliyorsunuz. Ve her şey çizgiyle sınırlı. Çizgi çok önemli. Renklerde bir de gölge yok. Perspektif yok. Perspektif yok, gölge yok. Renkler saf ve parlak. Ve çizgi çok önemli. Ve de konuların önemine göre büyütüp küçültülmesi. Öyle bir serbestli manevra imkanı var. Yani sürprizli ve masalsı bir anlatım var. Geleneksel kültürümüzden olduğu için bazı insanlar bunu yapabilir ve çok eğlenceli, insanı çalışırken zevk veren ve gelişmesini sağlayan bir resim çalışması. Tabii ki bazı gençlere ve insanlara tavsiye ediyorum. Ve bunu gençler, bazı insanlar yaptığı takdirde tabii ki genel kültürümüze, Türk kültürüne bir hizmet olacaktır. Çünkü 200 senedir uyumakta olan bir sanat. Ve bununla ilgilenenler çoğaldıkça ve biz ifade edebileceğimiz bir resim tarzı. Biz işte bu şeyden istifade ederek, yani biraz tarihimizi incelersek, kendimizi gayret gösterirsek çok farklı, bütün dünyanın ilgisini çekebileceği çok güzel şeyler çıkabilir.
Günde bir saat çalışarak.